Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Güzel yorumlarınızı tek tek okumaya gayret gösteriyorum. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnanın duygularımız hepsi karşılıklı sevgili arkadaşlarım. Sevgimiz, saygımız hepimizin karşılıklı. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Abone olmayı düşünenler için de lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. E, çünkü bu saatten sonra artık abonelerime özel fal bakıyorum arkadaşlar. E, yani abone olanlarla olmayanlar arasında bir fark olması lazım. E, ve gerçekten de emeğe saygı göstermenizi rica ediyorum sevgili dostlarım. Abonelerime özel, beğeni, yorum atan takipçilerime özel. E, evet, sizler adına niyet ettiğim, kapattığım bu kahve falını şimdi açmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah güzelliklerle buluşmanız dileğiyle diyor, diliyorum sevgili dostlar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım. En kısa zamanda beni izleyen sevgili takipçilerim neler yaşayacaklar, neler sizleri bulacak, hemen bakalım. Şöyle göstereyim şu fincanımızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım. Şurada kocaman bir göz. Resmen göz gibi çıkmış zaten. Ee, sevgili arkadaşlarım. İnşallah nazarlar da e, bu kötü gözler de üzerinizden tez vakitte kaybolur, yok olurlar. Ee, şimdi burada yolunu beklediğiniz kişi e, biraz gecikecek arkadaşlar. Ama eninde sonunda e, size bir gelişi var. Yani bu gecikme karşı tarafın aslında isteyerek yaptığı bir durum gibi gözükmüyor şu an itibariyle. Elindeki şartlardan ya da imkansızlıklardan dolayı, hele ki aranızda uzun yol mesafesi var ise e, tamamen bununla alakalı e, bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Biraz gecikmeli olsa da e, sevdiğiniz kişi e, size ulaşacaktır. E, ve siz onu gördüğünüz andan itibaren zaten bu gecikme hiç aklınızın ucundan dahi geçmeyecek. Yani bunun konusu, konusu bile açılmayacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hayırlı olacak çok önemli bir toplantı. Yani e, bu toplantı iş yeri diyemeyeceğim. İş yeri dışında başka bir yer gözüküyor. E, bu toplantı artık aile büyükleriyle toplanacağınız bir yer mi? E, ya da bir karar alacaksınız. Herkes oturacak, bazı konuşmalar mı yapacak? Tamamen bununla alakalı e, çağrılacaksınız. Sizin fikriniz sorulacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakın burada kapalı bir sandık var. Bu kapalı sandığın başında da e, bekleyen bir erkek. Bakın sanki üstüne yumulmuş, böyle kapanmış o kapalı sandığın üstüne.
E, sizden saklanan bir sırrı e, siz öğreneceksiniz. Yani çünkü bunun üstüne kapanan bir erkek arkadaşlar. Bu sandık, kapalı olan sandığın üstüne kapanan bir erkek. Yani bu sandık açılmaması için elinden geleni yapıyor. Demek ki bu erkeğin bir sırrı var ve sizin bunu asla öğrenmemeniz gerekiyor. Ama e, ne yapıp edip bu sır kesinlikle sizden saklanan bu konu kesinlikle gündeme çıkacak ve siz bunu öğreneceksiniz. Şimdi çok hasta olan e, bir akrabanız var. Yani sağlığına kavuştu, kavuşmak üzere sevgili arkadaşlarım. E, rahat bir nefes alacaksınız. E, ve bu kişinin tabii ki daha iyiye gitmesiyle sadece siz değil, hanenizdeki bütün herkes mutlu olacak. Şimdi dostlarınız, e, bir kişi var ki çok samimisiniz. Evet, belki yedi yirmi dört dediğimiz gibi e, birlikte geçiriyorsunuz. E, dostunuzla aranızı açmayan, açmaya çalışan bir kişi var. E, ve bu kişi de hem size yakın hem sizin o dostunuza e, yakın bir kişiden bahsediyorum. Aslında ikinizin de ortak tanıdığı birisi sevgili arkadaşlarım. Bu kişiye dikkat edin, bakın. E, bu kişi hemen hemen sizden e, şu kadar falan uzun. Bir bayan olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. E, şöyle söyleyeyim, bakın isminde K harfi ya da E harfi. Her ikisi de olabilir. Adında ya da soyadında geçiyorsa bu kadının, bu bayanın sevgili arkadaşlarım. E, ufak bir meseleden dolayı sanki bir volkan patlamış. E, yani ufak bir mesele diyorum, büyük, dallanmış, budaklanmış, bu duruma gelmiş. E, siz bazı şeylere çok sert tepki vermişsiniz. Yeri gelmiş tartışmışsınız, yeri gelip kavga etmişsiniz. Ama şu anda keşke bunlar olmasaydı deyip kenara çekilmişsiniz. E, ve bu tartıştığınız kişilerle e, bir yemek yiyeceksiniz. Yani dışarıda mıdır, evde midir bilmiyorum arkadaşlar. Orası net olarak çıkmamış. E, bir yemek yiyeceksiniz. Bu aranızdaki bu problemin e, son bulması için sevgili dostlar. Şimdi falın sahibi benim sevgili takipçilerim sizsiniz. Beni izleyen, abonelerim, beğenen, yorum atan arkadaşlarım. E, hayatınız e, uzun bir süre e, sıkıntı yüzü görmeyeceğini söyleyebilirim. Özellikle maddi olarak e, sürekli bu varlıkların, maddi varlığın sürekli artacağını işaret eden bazı semboller çıkmış. Resmen kocaman bir çınar ağacı çıkmış. E, o da yıllıktır biliyorsunuz ki. Kim bilir kaç yıllık. Sizin de aynı bu şekilde olacak sevgili dostlar. Şimdi kötü bir olayın üstesinden e, gelmeye çalışırken işleri ya daha kötü yapmışsınız ya da daha kötü yapmaya doğru ilerliyorsunuz. E, ama ne olursa olsun bunun hemen yan tarafında e, akarsuyun resmen sizin ayaklarınızın dibine akması e, epeyce bir zaman sıkıntılı bir dönem geçirmeyeceğinizi, e, ne olursa olsun e, bu geçici bolluğun, bereketin geçici olmayacağını aslında işaret ediyor. Yani siz istediğiniz sürece sizinle kalacağını işaret ediyor sevgili arkadaşlarım.
Uzun süreden beri beklemede olan bir işiniz var. Bakın hala bekliyorsunuz yalnız. Ya bekletiliyorsunuz, birisi tarafından oyalanıyorsunuz, e, ya kandırılıyorsunuz ve siz bunu biliyorsunuz ama yine de üstüne düşüyorsunuz ve hala beklemede, beklemedesiniz bu işi. E, ve şöyle söyleyeyim, bakın iki haftası çıkmış bunun. E, ilk başta böyle bir karamsar bir haber gelecek, böyle yüreğiniz ağzınıza gelecek. Daha sonra onun arkasından tekrar bir haber gelecek, sizin sandığınız gibi olmadığı çıkacak ve bu beklemede olan işiniz iki hafta sonucunda e, kesinlikle sonuçlanıyor sevgili arkadaşlarım. E, burada da zaten arkasını, arkanızı dönüp e, bu olaya karşı, bu konuya karşı dönüp gidiyorsunuz gibi görüküyor. Yani bir fırtına kopuyor üzerinizde ama artık bu kötü nazardan mıdır, kötü gözden midir bilmiyorum. Ee, ben her zaman böyle e, bir kişiye baktığım zaman e, nazar değmemesi için e, mesela bebekleri severken bile biz burada elemtere fiş, kem göze şiş deriz. E, yani o güzel kişiye nazar değdirmek yerine e, ben bunu söylediğim zaman e, direktman hani nazar değeceği varsa bile mesela e, karşı tarafa etkisi oluyor. Kötü nazarın, kötü etkinin karşı tarafa etkisi oluyor arkadaşlar. Yani o sizin o kişiye nasıl baktığınızla alakalı. Ee, iyi mi bakıyorsunuz, kötü mü bakıyorsunuz? Bununla alakalı. O yüzden bunu elinizden geldiğince tekrarlamaya gayret gösterin. E, gün içinde de söyleyin. E, nazar uğramayacaktır arkadaşlar. Kötü göz uğramayacaktır. Elem tere fiş, kem göze şiş deyin. E, ve e, bu kelimeyi de araştırabilirsiniz zaten. E, nazar değmemesi için söylenen bir cümledir sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, bakın arkadaşlar, uzun süredir e, yanar halde e, bir şamdan var. Uzun zamandan beri yanıyor bu şamdan. Hani hiç içindeki e, mumu da mı erimedi, bitmedi. Uzun süreden beri yanan bir şamdan. E, iş hayatınızda e, sizin için bazı sıkıntılı e, bu dönem olsa da e, ne olursa olsun e, bir iş kapısı kapanırken öbür iş kapısının açılacağını asla unutmayın. Yani siz aslında kendi kendinizi bazen karamsarlığa sürüklerken aslında umutsuzluğa da sürüklüyorsunuz. E, iyi enerjiler bu yüzden çok önemli. Ben size eğer e, güzel enerji verebiliyorsam, e, zaten eskiden daha hızlı konuşuyordum biliyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi daha böyle tane tane konuşmaya e, gayret gösteriyorum sevgili arkadaşlarım. E, en azından beni net bir şekilde anlamanız için, yani kendimi iyi anlatabilme adına e, bu şekilde konuşmayı tercih ediyorum. Şöyle söyleyeyim.
Sağlığa ve yeni eşyalara. Burada bir e, çeyiz sandığı. Bu çeyiz sandığı ama nasıl biliyor musunuz? Bohça, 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 bohça. İçi sırf bohçayla dolu. Şimdi bu bohçalar e, evet sağlığınıza bir taraftan iyi gelirken bir taraftan da evde e, bozulan eşyalarınız var. Bunun için yeni almak gerekiyor mu- muhakkak ki. E, ve tabii ki e, eski böyle gözünüzü yoran şeylerden, e, dağınıklıktan, yayıntıdan da kurtulmak istiyorsunuz. E, ve şöyle söyleyeyim. Siz bunlardan kurtuldukça daha çok ferahlayacaksınız. Demek ki o eşyaları e, sizin üzerinize bir kasvet oluşturuyor arkadaşlar. Onlar değiştikçe, onlar açıldıkça ya da eviniz daha çok ferahladıkça e, tabii ki bu eşyaların yoğunluğundan siz de rahat bir nefes alacaksınız. Şimdi şöyle söyleyeyim, maddi yönden e, bir beklentiniz var. Şu anda bir beklemedesiniz. Olumlu sonuçlanacak. Bu konuyla alakalı tamamen şans sizden yana olacak sevgili arkadaşlarım. E, ben özellikle erkek takipçilerimin e, bir yerden beklediğiniz paranın bugün yarın gelmesi gerekiyor ki siz de ona göre bir işe adım atacaksınız. Yani bugünlerde gelmesi gerekiyor ve gerçekten dört gözle bekliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. İnşallah e, hakkınızda hayırlısı olsun sevgili dostlar. İnşallah beklentilerinizin hepsi güzel bir şekilde arkası arkasına karşılanır. Hadi bakalım tabağımız ne söyleyecek bakalım. Yani burada e, şimdi şöyle söyleyeyim, iri yapılı bir erkek, esmer, iri yapılı bir erkek. E, yani bayanla var yanında ama bu bayanla erkek arasında e, hemen hemen şu kadar bir boy farkı var. Rahat var arkadaşlar. E, kadının arkası tertemiz, erkeğin arkası çok karanlık çıkmış. E, ama şöyle söyleyeyim, bakın bu kadının arkasında bir bebek beşiği ve H harfi belirmiş. Eğer bu bayan e, adında ya da soyadında H harfi varsa, Hatay'ın H'si ve bu kadının arkasında bir bebek beşiğinin ve tamamen tertemiz çıkmış. E, demek ki şu anda beni izleyen e, ve eşinize de e, bu tarif uyuyorsa sevgili dostlar, kesinlikle e, bu bebek haberiyle e, mutlu olacağınız. Çünkü bu erkeğin bu kadını böyle iki koluyla sarmaladığını görüyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah ki bu güzel haber e, tez zamanda hanenize ulaşır. İnşallah güzelliklerle gelir, e, iyiliklerle gelir sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım, videomu izlediyseniz beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.